Kayıkla okyanusu geçmeye çalışan adam. Kayıkla okyanusu geçmeye çalışmış.
Ki o adam Andrew Macaulay, kayak bir adam ki o adam Andrew Macaulay kayak ile ki o kayakta Casper, yani bu koca bir okyanusu bin beş yüz kilometrelik bir mesafeyi geçmeye karar vermişti.
Deliye bak la. <laughs> Tuğan abone olmuş, hoş geldin. Abone olanlar hepiniz hoş geldiniz.
Bunun içinde uyuyacak, bunun içinde yemek yiyecek ve bir ay boyunca kıyıyı görmeden kürek çekerek ilerleyecek.
Bunu nerede, nasıl, hiçbir şey yapamazsın. Hareket etme alanın yok lan.
Yeni Zelanda'ya ulaşmaya çalışacaktı. Çok haklı olarak niye diye sorabilirsiniz ki işin ucunda para yahut zorunluluk yoktu. Zaten işin niyesi de yoktu. Bunu kimse yapamamıştı ve o ben hallederim demişti.
Evet, bazı böyle işte adrenalin, işte başarı tutkusu olan insanlar var. Adrenalin bağımlılarında da falan böyle şeyler oluyor. Adamlar deli deli şeyler deniyor. Adam bunun için yaşıyor kardeşim. Ha, baktığın zaman çok ilginç.
Sonrası ise...
I'm really <laughs> worried I'm not going to see my wife again. And my little boy. And I'm very scared.
Yazık lan.
I'm very scared. I'm wondering what I'm doing. I'm wondering why I'm doing this. I really am.
Nereden aklına geliyor harbiden lan? Durdun şimdi ya, ben ne yapsam ne yapsam. Şu okyanusu kayıkla geçeyim ben. Nereden görüyorsun da ediyorsun da. İşte çocuğuyla karısı var harbiden la. Mesela bak ben bunu mantıklı bulmuyorum. Bak bir adam bireyseldir. Kimseye karşı bir sorumluluğu yoktur. Tamam mı? O zaman mesela böyle delice bir karar alabilirsin. Ama ben şunu hiç sağlıklı bulmuyorum. Senin işte ne bileyim küçük bir çocuğun vardır. Eşin vardır. Yani hayat arkadaşın yine hadi eşine karşı eşin de onay veriyorsa okey ama çocuğun çocuk varken ben buna karşıyım.
altmış sekiz doğumlu Avustralyalı Andrew Macaulay her zaman cesur ve maceracı bir tip olmuştu. Gençliğinden itibaren dağcılığa başlamış ve dünyanın dört bir yanında hep tehlikeli görülecek sporlarla uğraşmıştı. Pakistan'da, Patagonya'da ve Avustralya'da ülkelerin en tehlikeli dağlarına tırmanmıştı. Ve
Ben de şu karlı dağlara ben de tırmanmak istiyorum bir kere. Bir kere baba. Bize desinler ki ya sizi Everest'e götüreceğiz. Varım baba, profesyonel bir ekip varsa, arkadaşlarım da varsa varım.
doksanların sonunda yine Patagonya'dayken arkadaşlarıyla doğada yakalandıkları bir fırtınadan deniz kayaklarıyla güvenli bir yere kaçabildiklerinde beyninde bir ışık yanmıştı. Kayaklar temelde bir kanoydu. Başlarda Eskimo'ların kullandığı uzun ve dar yapılı araçlardı. Denge neredeyse tamamen sürücüsündeydi ve kürek çekerek ilerlendiği için oldukça da yorucu bir spordu.
Aleykümselam.
Makbul hali de bu sporu gölde
Bak şu çok güzel bir ortam. Baksana şuna ya.
yapmaktı. Ama Andrew sakin hayatı seven bir adam değildi. Böylece dağcılığı bir kenara itip bu spora yönelmişti. Tabii yönelim tarzı bahsettiğim gibi ailesiyle gölde takılmak şeklinde olmayacaktı. Öyle ki kısa sürede Avustralya'nın en cesur açık deniz kayakçılarından biri haline gelecekti. iki bin üç yılında Avustralya ile Tazmanya arasındaki zorlu Bass Boğazı'nı durmaksızın geçen ilk insan olmuştu. Bu tehlikeli boğazı iki yüz yirmi kilometreden uzun bir mesafede otuz beş saatte tek seferde kürek çekerek geçmişti.
Bu adama baksana kardeşim şimdi. Bu adam işte o adrenalin tadıyor, tadıyor, tadıyor. Gittikçe sınırları kaldırmaya başlıyor.
Ardından yine Avustralya'nın kuzeyinde yaklaşık beş yüz otuz kilometrelik Carpentaria Körfezi'ni bir haftada baştan başa geçerek, deniz kayağında geceleyerek yine bu daracık aletin içinde uyuma deneyimi kazanmıştı. Yani hızlı bir adamdı işte. Yaptığı sporlar zaten yeteri kadar tehlikeliyken o, o sporların da en sıkıntılı hallerini icra ediyordu. Hatta iki bin beş yılında yılın maceracısı ödülünü falan almıştı. Ki birkaç yıl içerisinde kazandığı bu tecrübeler ve aldığı ödüller özgüvenini de fazlaca geliştirmişti. Daha sade haliyle bu kadar şey yaptıktan sonra sakat kalmayınca yahut ölmeyince niye daha fazlasını yapmayayım demeye
Aynen öyle. İşte kesmiyor artık. Kesmiyor. Adam mesela elliye çıkıyor. Sonra yaptığı şey mesela otuz heyecan veriyorsa, yirmi heyecan veriyorsa diyor ki hayır ya. Ben zaten elliyi yaptım kardeşim. Benim yetmişi yapmam lazım. seksen, doksan derken okyanusa gitmiş.
başlamıştı. Dedim ya, Andrew onlarca irili ufaklı maceranın ardından hayatının en büyük serüveni olarak gördüğü bir hedef belirlemişti. Avustralya ile Yeni Zelanda arasında uzanan uçsuz bucaksız Tasman Denizi'ni tek kişilik kayağıyla aşmayı istiyordu.
Beskok'a benziyor.
Evde oturup çocuklarıyla takılmak fazla sıradandı. Lakin yapmayı düşündüğü şey de akıl alır gibi değildi arkadaş.
Harbiden ya.
Yaklaşık bin altı yüz kilometrelik o açık deniz rotası ülkenin en tehlikeli sert rüzgar ve fırtınalarıyla meşhur denizciler arasında korkulan bir parkurdu. Hatta daha fenası geçmişte birkaç maceracı da bu zorlu geçişe kalkışmış ancak hiçbiri başarılı olamamıştı. Yani Andrew kimsenin denemediği bir şey değil, deneyip de defalarca çok mantıklı gerekçelerle başarısız oldukları bir şeyi yapmaya çalışacaktı. İmkansız gibi görünen bir macera fikrini ortaya atmaktan ve bunu gerçekleştirmekten büyük tatmin duyuyorum demişti. Böylece yıllarca sürecek bir hazırlığa girişmişti.
Oğlum dalga dalga malga vurunca ne yapıyor la o küçücük kayıkta?
Yolculuğu yaklaşırken
Dalga vur, dev gibi dalga vardır orada ya. İçine mi giriyor, ne yapıyor?
ve o bu fikri duyurduğunda ülkenin polis ve arama kurtarma ekipleri duruma karşı bile çıkmışlardı. Hatta deneme öncesi ekipler yeteri kadar ekipman var mı, kayağı güvenli ve sağlam mı diye teste bile gelmişlerdi. Fakat maalesef her şey yolunda ve yeterli gözüküyordu. Hal böyleyken de adamın kendi iradesiyle çıkmak istediği yolculukta ona engel olamayacaklardı.
Tüm dikkatler üzerindeyken iki bin yedi yılının başında Andrew Macaulay hayatının yolculuğuna atılmak üzere son hazırlıklarını tamamlamıştı. Kullanacağı kayak beş nokta sekiz metrelik standart bir modeldi. Tabi Andrew bu aleti okyanusta yaşayabileceği bir mikro deniz aracı olacak şekilde yeniden tasarlamıştı. Kokpit bölümüne fırtınalı havalarda üstüne kilitleyebileceği sarı fiberglass bir kapsül eklenmişti.
<laughs> Oğlum mezar gibi lan. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Üzerine sevimli bir surat resmedilmiş bu kubbeli kapağı da Andrew Casper adını vermişti.
<laughs> Bu ne oğlum, ben kendimi kapatmam lan buraya.
Casper'ın amacı denizde en sert fırtınalarda bile kapanarak maceracıyı koruması ve kano devrilse dahi tekrar düzelebilmesiydi. Hatta tepesine bir havalandırma bacası da yerleştirilmişti. Böylece Andrew kendini içeri kilitleyip yatsa bile hava alabileceği bir yer olacaktı. Ki bu kadar uzun bir yolculukta bu eklenti olmazsa olmazdı.
Lazım.
Ayrıca yine uzun yolculuğun en önemli gerekliliklerinden biri de yatıp uyumaktı. Bu sebeple kokpite sığıp uyumak için kayağın koltuğu da çıkarılmış ve yerine iki tane puf yastık konulmuştu. Bu sayede gerek duyduğunda kayağın tabanına uzanabilecek ve başıyla bedenini tamamen içeri sokup bir de Casper'ın kapağını kapatıp tam anlamıyla uzanır bir pozisyonda yatabilecekti.
İyi bu arada yalnız adam kendi konforlu bir ara alan yaratmış. Yani bu kayıtta ne kadar olabilirse.
Yani biraz tabutvari bir çözümdü bu, evet, ama zaten tabut kadar bir şeyle okyanus geçmeye çalışan birisi için sanki konfor çok da mühim değildi. Tabi rahatlığı tartışılan fakat oldukça işlevli hale gelen kayağın bir dezavantajı da vardı.
Aynen öyle.
Yer kazanmak için koltuk çıkarılmıştı. Lakin kayakçıların en ünlü hareketleri Eskimo taklası, yani alet suyun içinde ters döndüğünde onu normal hale getirmek için yapılan doğrultma manevrası, Andrew kendini bir koltuğa sabitleyemediği için artık yapılamaz olmuştu. Yine
Ha, yani bir şekilde ters dönerse velet dalin amin.
Yani olur da fırtınalı bir havada yahut dalgalarla boğuşurken mini yatı ters dönerse onu düzeltmek için ya Casper'ın insafıyla baş edecekti ya da komple kanodan çıkıp kendisi düzeltip tekrar binecekti. E bu mevzunun da ne kadar konforlu yahut olası olduğu tartışılırdı ancak mevzu yine ben mi dedim kardeşim git bu aletle okyanusu geçe geliyordu. Velhasıl Andrew tüm riskleri göze almıştı yani. Ayrıca kayığında biri yedek olmak üzere iki adet uydu telefonu, G P S cihazı, acil durumlar için uydu konum belirleyici, deniz telsizi, çapa, yedek kürek, yiyecek ve su stokları bulunuyordu.
Ulan kayıkta yer kalmadı.
Riskleri almıştı dediysek dümdüz açılmayacaktı tabii okyanusa. Konum belirleyici suya düşmesi veya elle aktivasyon halinde uyduya sinyal göndererek yerinin tespit edilmesini sağlayacak son çare acil durum ekipmanıydı. Andrew bu cihazı teknenin içine sabitlemişti ki belki de en kritik hata buradaydı. Zira alet her zaman kişinin üzerinde olmalıydı. Kayağa bir şey olursa yahut o içinden düşüp aracı kaçırırsa falan aletle konumunu yetkililere gönderebilirdi. Lakin o teknesine fazlaca güvenmeyi seçmişti.
Harbiden la.
iki bin
Harbiden oğlum tekneye koyuyorsun. Tekne gitse sen kaldın lan.
altı yılında Tazmanya'dan yolculuğuna başladıysa da bir gün sonra bastıran dondurucu soğuk havayla neredeyse hipotermi geçirecekken kıyıya dönmek zorunda kalmıştı. Hava durumu tahmin edildiği gibi ilerlemediği için biraz daha beklemeyi hedeflemişti. Aslında düşündüğümüzde bu tahmin edilemeyen hava iyi bir işaret. Gitmemesi, bu denemeyi yapmaması için bir uyarı olabilirdi.
E, yukarıdan uyarı gelmiş. Yapma oğlum, dön demiş.
Fakat o bir ay daha bekleyip tekrar denemeye karar vermişti. Yıllardır hazırlandığı, kimsenin başaramadığı geçişi öyle ya da böyle yapacaktı. on bir Ocak iki bin yedi sabahı Andrew McAuley Tazmanya Fortescue koyundan denize açıldığında ortalık sakindi. Karısı ve üç yaşındaki oğlu babalarını uğurlarken hem gururlu hem de tedirginlerdi.
Abi üç yaşında çocuğum var ya.
Andrew yaklaşık bir ay süreceğini öngördüğü bu yolculukta tamamen yalnız olacaktı.
I'm really <laughs> worried I'm not going to see my wife again and my little boy. And I'm very scared. I'm very
Şimdi bu işin gerçeklik kısmı. Hani ilk başta giderken bir hedefle çıkmış. Muhtemelen onuncu güne falan yarrağı yedim. <laughs> Ben ne yaptım?
scared. The boy that needs a father and a wife that needs husband.
Gerçekçi düşünme bu.
And I'm wondering what I'm doing.
Bak adam bak gerçekler içinde onuncu günde falan fark etmiş herhalde.
Wondering why I'm doing this.
Zorunda olmamasına rağmen neden bu kadar üzgündü? İşte onu anlayamadım. Teknolojinin de yardımıyla her gün ailesine ve arkadaşlarına durumunu bildirmeyi planlıyordu. Her akşam uydu telefonu aracılığıyla kısa mesajlar atıyordu. Bu sayede sevdikleri onun moralinin yerinde olduğunu biliyor, sağlık durumunun iyi seyrettiğini günü gününe takip edebiliyorlardı. Ve Andrew ilk günlerinde iyi bir mesafe kat etmişti. Güney Pasifik'te yalnız ilerlerken hava çoğu zaman sakindi. Gündüzleri saatler boyu durmaksızın kürek çekiyor. Akşam olunca da paraşüt çapası yardımıyla kayığını dalgalara karşı sabitleyip Casper kapsülünün içinde kıvrılarak uyuyordu. Ancak bırakın ufacık alette kilometrelerce kat etmeyi, yine bu aletin içinde denizin ortasında uyumak bile başlı başına imkansız bir işti.
Abi la eziyet la.
Etrafı zifiri karanlıkta gürleyen okyanuslarla çevrili halde ince fiberglass duvarların içinde dümdüz bir pozisyonda sabaha kadar dalgalarla boğuşuyordu.
Aleykümselam.
Pretty crap tonight, really. Uh, didn't take enough care to keep the cockpit dry before I went down to bed. And it's quite rough. It's quite rough at the moment. But uh, I had a front through the night that was quite a strong one.
And a taste of what the Tasman can dish up. And um, it was manageable, but I hope I don't get anything too much worse than that, to be perfectly honest.
İnşallah.
Günler geçtikçe Andrew açık denizde rutinine alışmıştı. Tasman Denizi onun için hem bir düşman hem de bir yol arkadaşı gibiydi. Ve ilginç şekilde hava durumu da çoğunlukla destekleyiciydi. Zaman zaman yağmur ve rüzgar artsa da Ocak ayının büyük bir bölümünde önemli bir fırtına kopmamıştı ve rotası eşiyle ekibi tarafından takip ediliyordu.
Aleykümselam.
Ancak hava sanki yavaş yavaş bozmaya başlamıştı. Gökyüzü grileştiğinde Andrew sert havaların yaklaşmaya başladığını hissetmişti. Ve geçen günlerde Ocak ayının sonlarına gelinirken o hisler gerçeğe dönüşmüştü.
Burada var ya direkt ağlamaya başlardım kanka. Direkt Allah'ım.
This is what a gale looks like from near the centre of a low. And uh, I was going to start paddling today, but um, it's getting up a bit too feisty, so I've decided not to. I'm going to tuck back under and, um, and go back to sleep for a while.
Onun içinde uyumaya da korkarsın. Bir anda bir fırtına vursa, dalgalar gelse.
A bit frustrating because I can make some good ground, but, um, but it looks a bit dangerous to me. I don't want to go over. It's pretty wild.
Güçlü fırtına eşliğinde okyanusun ortasında ilerlemeye çalışan adam kendini sekiz dokuz metrelik dalgaların arasında boğuşurken bulmuştu. Ufacık kayağın elbette bu dalgalar karşısında yapabilecekleri sınırlıydı ve saatte yetmiş seksen kilometre hızla esen rüzgarlar işini hiç mi hiç kolaylaştırmıyordu. Andrew Casper kapsülünün içinde kilitli, okyanusun insafına terk edilmiş bir halde fırtınanın dinmesini bekliyordu. Sonradan verilecek bilgilere göre o gün çıkan o fırtınalar yirmi yılın en büyüğüydü ve Andrew savaşa devam ederken başka yerde batan tekneler bile olmuştu.
Sıkıntı la.
İçinde bulunduğu konumu tarif edecek olsak sanırım bir çamaşır makinesinin içinde dönüp durmak en mantıklısı olurdu.
Ne diyorsun oğlum la?
Kayağın üstü kapalı halde dalga vurdukça Andrew bir o yana bir bu yana devriliyor, takla atıyor, dönüp duruyordu. O an neredeydi? Dalgalar onu nereye götürüyordu? Hiçbir fikri yoktu. Hesaplara göre fırtınada otuz saat geçirdikten sonra ortalık sakinleşmeye başlamıştı. Tabii otuz saattir dönüp duran adamda ne mide kalmıştı ne beyin. İçi
Oğlum harbiden çatır çutur kusmuştur. Eline yüzüne her yerine sürekli su. Ne dinlenebilir?
dışı birbirine girmişti.
Uh, and it was all pretty full on. And I thought, well, here I've learnt the meaning of the word extreme. This really is extreme. Um, I really could die. I mean, it's an excellent, excellent, excellent adventure.
Provided I make it. I just hope I haven't bitten off more than I can chew.
Hala inancı da var ha.
Ancak yaşanabilecek onlarca kötü senaryodan hiçbiri gerçekleşmemişti. Andrew kayağıyla denizin dibinde boğulabilir yahut kapağı kırılıp da o fırtınada korunmasız kalabilirdi.
Allah korusun.
Senaryo çok hipotermiden ölebilirdi. Neyse, hiçbiri olmamıştı işte. Andrew bir fırtınayı daha yenmişti. Lakin bedeli de ağır olmuştu. Öyle ki artık yedek uydu telefonu ve G P S vericisi yoktu. Yani vardı da çalışmıyorlardı. Elinde kalan tek uydu telefonunun pilleri de sınırlıydı ve onun arızalanması durumunda uydu vericisi dışında dış dünyayla iletişimi tamamen kesilebilirdi. Gerçi öyle ya da böyle. Bir daha bu şekilde yirmi yılda bir denk gelecek bir fırtınayla ikinci sefer karşılaşamazdı herhalde.
Gelir miydi?
Ortalık sakinleşmişti
@bentropi böyle diyorsa kesin olacak yine ya. Aleykümselam.
ve yolun yarısından çoğu bitmişti. Ufukta Yeni Zelanda'nın karlı dağları belirmeye başlayacaktı. Andrew'un haftalardır süren yolculuğunda hedefine ulaşması için sadece birkaç günü kalmıştı. Ocak ayının zorlu günlerinden sonra Şubat ayı ona adeta merhamet etmişti. Hava durumu raporlarına göre yolculuğunun kalan kısmı oldukça sakin geçecekti.
İyi.
Zaten Andrew da sekiz Şubat iki bin yedi Perşembe günü akşam saatlerinde uydu telefonundan eşini aramış ve pazar sabahı görüşürüz demişti.
İnşallah bir şey olmaz.
Kavuşmalarına sadece üç günlük bir mesafe kalmıştı ki bu sıralarda eşi oğullarını almış, onun ulaşacağı kıyıya gelmişti.
Ee?
Bir karşılama partisi organize edeceklerdi. Hatta geçmişte bu imkan
Bak lerdi edeceklerdi şöyle böyle bak üç gün kala bir şey olmasın, çok üzülürüm ha.
İmkansız rotayı deneyip geçemeyen bir sporcu bile Andrew'u karşılayıp tebrik etmeye gelmişti. Yani herkes bir aydır yolda, okyanusta olan adamın işi bitirdiğinden emindi. Ki kayıtlarına göre Andrew da kıyıyı artık gözleriyle seçebildiğini söylemişti. Hava gayet sakin, ortam gayet pozitifken Andrew eşiyle konuştuktan bir gün sonra dokuz Şubat günü akşam vakitlerinde Yeni Zelanda sahil güvenliğine bir çağrı yapmıştı. Yayın inanılmaz zayıf ve cızırtılıydı. Ama hava durumunda vesairede garip bir şey olmadığı için aile ve ekip Andrew'un uydu telefonunun pillerinin bittiğini, dolayısıyla buradan haber verip her şey yolunda demeye çalıştığını düşünmüşlerdi. Çünkü taş çatlasın yüz kilometre falan kalmıştı varmasına. Bir sıkıntı yoktu. Yani olmamalıydı. Ancak yine de ertesi sabah sahil güvenlik ekibi kayıt altına aldıkları ve anlayamadıkları cızırtılı mesajı temizlemeye ve tekrar dinlemeye çalışmışlardı.
Ne oldu?
İşte o zaman
On a rescue.
Kayak one, your signal is muffled. Please repeat your message.
I quite touched out my kayak extension. That I set off out of sea
Ne diyorsun la?
and um,
Ulan ben de kurtuldu diye şey yapıyordum. Video öyle yapılmıştır hani o kameraya mameraya nasıl ulaşacaklar yoksa diyordum.
Andrew battığını söylüyordu. Haber hemen aileye ulaşmıştı. Eşi ve kutlama için orada bekleyen herkes de şoka girmişti. on Şubat Cumartesi günü öğleden itibaren artık mesajın tam bir yardım çağrısı olduğu anlaşılınca bölgeye hemen arama uçakları ve helikopterler sevk edilmişti. Tasman Denizi'nin Milford Sound'a yakın açık suları, toplam yirmi beş bin kilometrelik devasa bir alan taranmaya başlanmıştı.
Nasıl bulacaksın? Ara ara nasıl bulacaksın?
Hava şartları arama için uygundu. Deniz sakindi ve görüş mesafesi iyiydi. Zaten sorun da buydu ya. Andrew için tehlike arz eden hiçbir şey yoktu ve konum cihazından bir sinyal de alınmıyordu. Eğer gerçekten battıysa falan cihaz suyla temasından biraz sonra sinyal göndermeliydi. Lakin bu hiç gerçekleşmeyecekti. Tek gerçekleşen, yani tek bulunan şey, akşam saatlerinde karaya sadece ve sadece elli kilometre uzaklıktaki Andrew'un alabora olmuş kayağıydı. Ve maalesef o içinde değildi.
Ne diyorsun la sen?
Ekipler hemen aracı incelemeye ve olası senaryoları değerlendirmeye başlamışlardı. Görünüşe göre kayağın bir yeri hariç her yeri sapasağlamdı. Tepesinin kapanmasını sağlayan Casper kapsülü yoktu, kopmuştu. Muhtemelen şiddetli dalgalar sırasında bağlantılarından koparak denize savrulmuştu. Lakin eşi daha dün Andrew ile konuşmuştu. Böyle bir şey olsaydı ona söylerdi. E dünden bugüne, yani ayın onunda bir fırtına, denizde bir hırçınlık da görülmemişti o kapağı koparacak. Ancak
Canlı falan mı saldırdı?
tüm bunların artık bir önemi kalmamıştı. Kutlama için bekleyen, oğluna babasının oradan geleceğini söyleyen eşi yıkılmıştı. Bulunan teknenin her yeri, içindeki tüm ekipmanlar, G P S cihazı dahi o kadar sağlam ve yerindeydi ki sanki Andrew az sonra gelmek üzere oradan ayrılmış gibiydi.
Yıkılırsın oğlum la.
Tabi ne saatler süren uçuşlar ne termal kameralar onunla ilgili başka bir ize rastlamayacaktı. otuz dokuz yaşındaki Andrew Macaulay kayıtlara kayıp bir denizci olarak girilmişti.
Bulunamadım bir daha.
Arkasında gözü yaşlı eşini, çocuğunu ve ona ne olduğuna dair bir sır bırakmıştı. Çünkü sahiden Andrew'un kaybı noktasında mantıklı bir açıklama bulmak çok zordu. on metrelik dalgalara, seksen kilometrelik rüzgarlara göğüs gererek bitirmek üzere olduğu yolculuğunda sorun ne olmuştu da kaybolmuştu anlaşılmayacaktı. Minik bir iki saatlik bir fırtına mı onu zora sokmuştu, o da kondurulamıyordu haliyle. E bir de telsiz mevzusu var. Madem battığını düşünüyordu, niye uydu takip vericisini çalıştırıp yerini bildirmemişti? Bunu yapacak vakti mi yoktu? Orası da ayrı bir muammaydı. Kimsenin başaramadığı geçişi bitirmesine sadece elli kilometre kala, tabiri caizse okyanusu geçip derede boğulmuştu.
Çok acı lan.
Aldığı kayıtlarda hala sağlamdı.
Ve son anlarında çabalamaya devam ettiği kesindi. Bu haftalık benden bu kadar.
Oğlum çok üzüldüm la.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben @bentropi, görüşürüz. Her
Ay bir de ben kamera kayıtları falan var diye çok böyle neşeli neşeli izliyordum. Hani espriler yapıyordum, şey yapıyordum. Yıkıldım la. Bir de adam oğlum o kadar kilometre gitmiş gitmiş. elli kilometre kalmış. Vallahi bence ne olmuş olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bak, benim mantığım da şöyle. Mekanı cennet olsun. Herhalde bu en şiddetli fırtınalar vardı ya. En şiddetli fırtınada o Casper'ın üst kısmı zaten zarar gördü muhtemelen. Orada bayağı bir sıkıntı yaşadı, etti falan filan derken. Ondan sonra o kapağın kırıldığı anda muhtemelen adam bir şeyler yaşadı. Yani o kapağın kırılmasıyla bir şiddetli bir darbe aldı, bir şey oldu. Ondan sonra su bastı etti falan filan derken bence orada çok büyük problem yaşadı. O problemden sonra da tekrar teknesine ulaşamadı o fırtına esnasında. Ters bir yöne doğru gitti herhalde, yani anladığım bu. Orada minik bir şey var herhalde yani. Kayık sağlam işte, o parça kopunca muhtemelen su bastı etti falan filan muhabbetleri bir şey olabilir.